Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. P K K İsveç'i tehdit ediyor. P K K'lı terörist Kakabaveh, İsveç parlamentosunda İsveç hükümetine NATO için baskı yapıyor. P K K'nın İran kolunda Türkiye'ye karşı saldırılarda bulunmuş, diğer yandan P K K ile bağlantılı olan Komala adında bir terör örgütünün de mensubu olan Türkiye tarafından iadesi istenen Amineh Kakabaveh, İsveç parlamentosunun üyesi olarak yaşanan hükümet krizinde İsveç'in geleceğine karar verecek. P K K'nın İran kolunda görev alan, P K K ile ideolojik, insan gücü gibi bağlantıları olan Komala adındaki terör örgütünün de üyesi olan ve İsveç'te parlamento üyesi olan Kakabaveh, şu an İsveç'te yaşanan hükümet krizinde İsveç'in geleceğine karar verecek oylardan birini verme hakkına sahip. Türkiye tarafından P K K terör örgütü üyeliğinden dolayı iadesi istenen Kakabaveh, on üç yaşında P K K'ya katıldı. Uluslararası alanda terör listesine alınmış bir örgütün üyesi olan Kakabaveh'e İsveç parlamentosunda koltuk verilmiş olması, İsveç'in NATO için Türkiye'ye verdiği vaatlerde ikiyüzlülük yaptığını ortaya koyuyor. İsveç'te bağımsız sosyalist milletvekili olan Kakabaveh, yakın zamanda başbakan için düzenlenecek olan güven oylamasında oy kullanacak. yüz yetmiş dört oya karşılık yüz yetmiş dört sandalye bulunan parlamentoda bu dengeyi geçmişinde terörist olan şu anda terör örgütüyle bağlantısını devam ettiren Kakabaveh bozabiliyor. Dengeyi bozma yetkisinden dolayı doğan güçle Türkiye'ye karşı NATO konusunda taviz verilmemesi konusunda hükümete baskı yapan terörist milletvekili on üç yaşındayken P K K'nın İran koluna katıldı. P K K paçavraları ve kıyafetleriyle fotoğrafları olan terörist milletvekilinin İsveç parlamentosunda hala barındırılması Türkiye tarafından tepkiyle karşılanırken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO üyeliği için İsveç'ten talep ettiklerinin yerine getirilmediği anlaşılıyor.